Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Kaan'ın doğum gününü kutlayacağız. Ve ona pasta almak yerine Dubai çikolatası yaptık. İyi ki doğdun.
Şimdi arkadaşlar Dubai çikolatasını deneyeceğiz. Bu el yapımı.
Evet, bir dakika.
Kır.
Ortadan kırın.
Ortadan.
Heh, böyle böyle yap. Lan Kaan'a geldi elim. O ah kırıldı. Arkadaşlar çok iyi Dubai.
Aa,
Evet.
kırdım.
Tadım yapın. Evet.
Kesinlikle ev yapımı iyi. Öneririz.
Mükemmel.
Afiyet olsun o zaman.
Hadi bay bay.
Galiba.
Bir sonraki videoda Brawl Stars çekeceğiz.
Evet.